Herhangi bir noktanın orijin etrafında döndürülme dönüşümünü inceleyeceğiz. Burada bir örnek üzerinde gösterilmiş. Biz önce genel olarak inceleyelim durumu. Elimizde bir A noktası olsun. Birinci bölgede aldım. Fark etmiyor tabii ki hangi bölgede alırsanız alın. Çıkan sonuçlar aynı olacak. Koordinatlarım x, y. O halde burası x, burası y. A'nın orijine olan uzaklığını düşünüyorum. İşte bakın şu uzunluğu bir yarıçap ve orijine merkez gibi düşünüp 90 derece döndürdüğümde bunu bir çubuk gibi düşündüğümüzde bu çubuğun uç noktası döndürülmüş nokta olacak. Aynı uzunluk olsun diye bunu kopyaladım. Bakın yaklaşık 90 derece böyle olmalı. İşte döndürülmüş noktam A üssü. Şimdi bunun koordinatlarını bulmaya çalışalım. Buradan bir dikiniyorum. Şu açım alfa, burası 90, burası beta, alfa 90, beta 90, alfa ve bakın şu uzunluklar eşit. Dolayısıyla hipotenüsler eşit, açılar eşit, açıkenar açıdan eş üçgenler elde ettim. Alfanın karşısı y birim, beta'nın karşısı x birim. Dolayısıyla burada da alfanın karşısı y birim, beta'nın karşısı x birim olacaktır. Solda kaldığı için bakın buranın koordinatı eksi y, buranın koordinatı da yukarıda kaldığı için x birim olacaktır. O zaman A üssünün ben koordinatlarını elde etmiş oldum. Eksi y'ye x. Dolayısıyla koordinatlar yer değiştirdi ve apsis işaret değiştirdi. Yani x y iken yx oldu ve burası eksi y oldu. Tüm bölgelerde bunu denediğimizde aynı şeyi görüyoruz. Koordinatlar yer değiştiriyor ve bu işaret de bölgeden bölgeye değişebiliyor. O halde şöyle yapabiliriz. 90 derecelik dönüşümlerde x, y ise hatta 90 derecede, 270 derecede, 270 derecede zaten eksi 90 demek. Eksi 90 veya eksi 270, eksi 270 de artı 90 demek. Bunların hepsinde aynı sonucu elde ediyoruz. X ile Y yer değiştiriyor, YX oluyor. İşaretler de bölgeye göre kontrol ediyoruz. Mesela ikinci bölgeye geldiğimizde apsisin eksi olduğu belli. 2'den 3'e gelirsek ikisi de eksi olacak. Hangi bölgeyi elde ediyorsak işaretleri de orada kontrol etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu yöntemle 90 derece, eksi 90 derece, 270 derece ve eksi 270 derecedeki tüm dönüşümleri yapabiliriz. Koordinatların yerini değiştiriyoruz. İşareti de gittiğimiz bölgeye göre kontrol ediyoruz. Bizim biraz önce genel olarak yaptığımız gösterim burada özel bir nokta üzerinden gösterilmiş. Aslında yapılan şeyler aynı. Oluşan benzer üçgenler ile 4, 3 koordinatlı A noktası eksi 3, 4'e dönüşüyor. Koordinatlar yer değiştiriyor ve apsis işaret değiştiriyor.
Bir A noktasını 180 derece döndürdüğümüzde A üssü noktasını elde ediyoruz. OA yarıçaplı bir çemberi bakın çiziyor gibiyiz. Bir yarım çember çiziyoruz ve geldiğimiz noktada koordinatlara baktığımızda zaten eş üçgenler oluşacak. Koordinatların işaret değiştirdiğini görüyoruz. Yani x, y iken eksi x, eksi y oluyor. Ters yönde de dönsek, yani eksi 180 derecede dönsek aslında aynı yere geliyoruz. Fark etmiyor. Bu durum tüm bölgelerde geçerli. Yani herhangi bir bölgedeki 180 derece eksi veya artı yönde döndürdüğümüzde ne elde ediyoruz? İşaret değiştirmiş koordinatları elde ediyoruz. Aynı orijine göre simetri alma gibi. X, Y noktasını orijine göre simetri aldığımızda da eksi x, eksi y'yi elde ediyorduk. 270 derece döndürmeyi ayrıca incelemeyeceğim. Çünkü 270, eksi 270, 90 ve eksi 90'da hep koordinatlar yer değiştiriyordu. Sadece işareti gittiğimiz bölgedeki işareti kontrol ederek veriyorduk. Noktamız birinci bölgede. Orijin etrafına 90 derece döndürüyoruz. 90 derece döndürdüğümüzde koordinatlar yer değiştiriyordu. 4'e 3, 90 derece dönme ile bakın ikinci bölgeye geliyor. Buradaki bir noktanın apsisi negatif, ordinatı pozitif. O halde 4'ü eksi 4 olarak değiştiriyoruz. Eksi 4'e 3. 180 derece döndürmede aynı orijine göre simetride olduğu gibi ne oluyordu? R180 diyoruz döndürmeye. Rotation kelimesinden geliyor. R. İşaretler değişiyordu. Yani eksi 4'e 2 noktasını elde ediyoruz. Genelde kullanmasak da müfredatta olan noktanın dönmesiyle ilgili bir formül var. Elimizde bir PXY noktası olsun. Biz burada alfa derecelik bir döndürme yapıyoruz ve elde ettiğimiz noktanın koordinatları x cos alfa eksi y sin alfa, x sin alfa artı y cos alfa ile bulunabilir. Peki bu formül nereden geliyor? Şimdi bunu ispatlayalım. Elimde bir PXY noktası var. Bunu alfa derece döndürerek bu x üssü y üssü noktasını elde ettiğimizi düşünelim. Dik üçgenler oluşturdum. Şuraya beta diyorum. P'nin koordinatları x, y olduğu için şurası x, şu yükseklikte y. Sinüs beta'yı yazalım. Karşı bölü hipotenüsten, yarıçap r ise y bölü r.
Kosinüs beta ise komşu bölü hipotenüsten x bölü r. Diğer dik üçgenden de alfa artı betalı oranları yazabiliriz. Sinüs alfa artı beta karşı bölü hipotenüsten hipotenüs yine r. Karşıda bakın şu dikey uzunluk y üssü. Y üssü bölü r. Biz y üssünü aradığımız için, çünkü aradığımız noktanın koordinatlarından biri y üssü. Y üssünü yalnız bırakalım. Y üssü eşittir r çarpı sinüs alfa artı beta. Kosinüs alfa artı beta yazalım. O da komşu bölü hipotenüsten, tabii şu mesafede apsisi x üssü Q noktasının. Dolayısıyla x üssü bölü r. Buradan da x üssünü aradığımız için yalnız bırakıyoruz. R çarpı kosinüs alfa artı beta. Formülümüzde alfa artı beta yok. Alfa var sadece. Dolayısıyla burada bir takım düzenlemeler yapmamız lazım. X üssünü alalım. Kosinüs alfa artı beta'yı açıyorum. Kos kos sin sin ve ters işareti ile açılıyordu. Kos alfa, kos beta eksi
Sin alfa, sin beta.
Betalardan kurtulmamız gerekiyor. Kosinüs beta yerine x bölü r, sinüs beta yerine de y bölü r yazabiliriz. Tabi bu r'yi dağıttığımızda bölü r'ler ile sadeleşecektir. Yani ne elde ediyoruz? X kalacak, kosinüs alfa kalacak, bölü r ile çarpı r gidecek. X kosinüs alfa eksi yine bu gidiyor, r'ler gidiyor. Y sinüs alfa. Aynen burada olduğu gibi apsisimizi elde ettik. Şimdi aynı şeyi ordinat için yapalım. Y üssü r çarpı sinüs alfa artı beta'yı açalım. Sin kos, sin kos ve işaret aynıydı. Sin alfa çarpı kos beta artı sin beta çarpı kos alfa. Benzer şekilde kos beta yerine x bölü r, sin beta yerine y bölü r yazdığımızda bakın bu r'ler gidecek. Sonuçta istediğimizi elde edeceğiz. X çarpı sin alfa, y çarpı kos alfa, yine bakın aynen formüldeki gibi elde ettik. Dolayısıyla ispat tamam. Bu formülü zorunlu kılacak durumlar pek karşımıza çıkmıyor ama müfredatta var. Ancak diğer taraftan bu formülü bilirseniz de herhangi bir açıya göre dönüşümü rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Karmaşık sayılar bilgisiyle aslında bu formülü daha rahat kullanabiliriz. Karmaşık sayıların reel ve sanal kısımları var. Dolayısıyla karmaşık sayıları biz düzlemde bir nokta gibi düşünebiliyoruz. Yani karmaşık sayımız z eşittir x artı iy olsun. Ben bunu xy noktası gibi düşünebilirim. Dolayısıyla herhangi bir noktayı ben bir karmaşık sayı gibi de düşünebilirim. Noktamız burası olsun. Bu da alfa ise kutupsal gösterimde biz bu karmaşık sayıyı şu uzunluğa da r dersek ki bu z'nin mutlak değeri idi. R cis alfa olarak yazabiliyoruz. Ben bu sayıyı beta kadar döndürdüğümde z üssünü elde ettik diyelim. Bunu da z çarpı cis beta olarak yazabiliyorduk. Bunlar karmaşık sayılar konusunda anlatıldı, gösterildi. Cis beta neydi?
Kosinüs beta artı i sinüs beta idi. Geriye kalan sadece işlemleri yapmak. Yani verilen noktayı karmaşık sayı gibi düşüneceğiz. Kaç derece döndürüyorsak cis ve o dereceyle çarpacağız. İşlemleri yapacağız ve noktayı elde edeceğiz. Sıradaki örneğimizi önce ispatladığımız formülle çözelim. Alfamız 150 derece, x'imiz kök 3, y 3. Formülü uyguladığımızda kök 3 cos 150 eksi 3 sin 150, kök 3 sin 150 artı 3 cos 150 elde ediyoruz. Cos 150 eksi cos 30'a eşit. Bu da eksi kök 3 bölü 2. Sin 150 sin 30'a eşit 1 bölü 2. Şurası eksi 3 bölü 2 yapıyor. Eksi 3 bölü 2 daha. Kök 3 bölü 2. Eksi 3 kök 3 bölü 2. Burası eksi 6 bölü 2, eksi 3. Burası da eksi 2 kök 3 bölü 2. İkiler gidiyor. Yani sonuçta eksi 3'e eksi kök 3 noktasını elde ediyoruz. Şimdi ikinci yolu olarak karmaşık sayılarla yapalım. Bunu karmaşık sayıya çeviriyorum. Reel kısım, sanal kısım kök 3 artı 3i şeklinde yazabilirim. 150 derece döndürüyorum. Bunu cis 150 ile çarpacağız. Yani tek ezbere bilmemiz gereken şey bu. Çarpı cis 150. Böyle karışık bir formülü bilmeye gerek yok. Cis 150 cos 150 artı i sin 150 demek. Cos 150 eksi kök 3 bölü 2. İ çarpı sin 150 de 1 bölü 2. Bunları çarpıyoruz. Hatta bunu 1 bölü 2 parantezine alabiliriz. En başa alalım. Kök 3 ile eksi kök 3'ü çarptık. Eksi 3 kök 3 i. 3i ile eksi kök 3'ü çarptık. Eksi 3 kök 3 i. 3i ile i'yi çarparsak 3 i kare. I kare eksi 1 olduğu için eksi 3. Önce reel kısmı yazalım. Eksi 3, eksi 3, eksi 6. Kök 3i, eksi 3 kök 3i, eksi 2 kök 3i yapar. Bir de bunu 2'ye bölersek eksi 3, eksi kök 3i yapar. Bu karmaşık sayıyı biz nokta olarak gösterdiğimizde eksi 3'e eksi kök 3 noktasını elde ederiz. Üçüncü bir yol olarak şekil çizerek de yapabiliriz. A noktası burası. Şu uzunluk 3, bu uzunluk kök 3. Dik kenarlardan biri diğerinin kök 3 katı. O halde bu 30 60 90 üçgenidir. Şurası 60 derece oluyor. Burası da 2 kök 3 oldu. 30'un karşısı kök 3 ise 90'ın karşısı 2 katı 2 kök 3. Biz bunu 150 derece döndüreceğiz. Bakın şurası 30 derece, burası 90 derece. 120 yaptı. Bir 30 daha gittiğimizde 150 derece elde ediyoruz. Yani şurası 30. Yine biliyoruz ki burası 2 kök 3. Aradığımız nokta.
Üçgenler eş üçgenler, açıları eşit, hipotenüsler eşit. 30'un karşısı kök 3'tü, 30'un karşısı burada da kök 3. 60'ın karşısı 3 idi, burası da 3. Koordinat çıktı ortaya. A noktasının koordinatları 3 birim sola gelmişiz, eksi 3. Kök 3 birim de aşağı inmişiz, eksi kök 3. Bu şekilde çizerek de hesaplayabiliriz. Karmaşık sayılardan gidelim. Kök 3 eksi 1 noktası karmaşık sayılarda kök 3 eksi i demek. Bunu cis 150 ile çarptığımızda 150 derece döndürmüş oluyoruz. Kosinüs 150 eksi kosinüs 30'a eşit. Yani eksi kök 3 bölü 2 sinüs 150 sinüs 30'a eşit. İ çarpı 1 bölü 2 1 bölü 2 parantezini alıyorum. Kök 3 eksi i. Burada da bölü 2'ler gidince i eksi kök 3. 1 bölü 2 kök 3 ile i'yi çarptım kök 3i, kök 3 ile eksi kök 3'ü çarptım eksi 3, eksi i ile i'yi çarptım eksi i kare eksi eksi 1 yani artı 1, eksi i ile eksi kök 3'ü çarptım artı kök 3i. Eksi 3 artı 1 eksi 2 yaptı. Şunlar da 2 kök 3 i oldu. Bir de bölü 2 var. Eksi 2 2'ye böldük. Eksi 1, 2 kök 3'ü 2'ye böldük. Sanal kısımda kök 3 oldu. Yani eksi 1 artı i kök 3'tü. Reel kısım eksi 1, sanal kısım kök 3 olduğu için noktamız eksi 1'e kök 3 noktası oldu. Bu soruyu da şekil ile çözelim. Eksi 4'e 4 noktası burada. 4, 4 ikizkenar dik üçgen 45 derece. Noktayı negatif yönde 135 derece döndüreceğiz. 45 burada. 90 derecede burası 135 derece yapıyor. Yani nokta x ekseni üzerine geliyor. Ötelenmiş noktam A üssü 4, 4, şurası 4 kök 2. O halde şu uzunlukta 4 kök 2 olacak. Dolayısıyla noktamın yeri burası. Koordinatlarım da belli. X koordinatım 4 kök 2. Ordinatım y koordinatım da x ekseni üzerinde olduğu için 0. Ötelenmiş noktam 4 kök 2'ye 0. Kök 3 eksi 3 noktası burada olsun. Şu uzunluk 3, bu uzunluk da kök 3. Dik kenarlardan biri diğerinin kök 3 katı. Dolayısıyla şurası 60 derece. Burası da 30 derece. Pozitif yönde 60 derece döndüreceğiz. Yani noktamız bakın burası tam 60 derece olduğu için buraya gelecek. Hipotenüs 30'un karşısının iki katı olduğu için şurası 2 kök 3. Dolayısıyla yani şu çubuğun uzunluğu şöyle çubuk gibi düşünürsek burası da 2 kök 3 olacak. O zaman aradığımız noktaya A üssü dersek apsisimiz 2 kök 3, x ekseni üzerinde olduğu için ordinatımız da 0, 2 kök 3'e 0 noktasını bulmuş olduk.